tenkit ediyorum. Hiç şey yapmasınlar. Öyle Allah'ın dinine bu kadar şey yapacaklar ve biz onları saygıyla anacağız. Hiç de saygı duymuyorum açıkça söylüyorum. Hiç de saygı duymuyorum. Şimdi sen tutacaksın. Tutacaksın. Örnek vereyim. Evlenme konusunda Mebsut'un 5. cildinde midir? Kaçın cildindedir? Kaçinci cildindedir? Evliliği denetimsiz bırakacaksın. Hanefi mezhebinde öyle. Bir kız bir oğlanla anlaşacak. İki tane şahitle evlendim diyecek ve nikah geçerli Hatta ona bile lüzum yok. Şöyle bir toplumun içerisinde şurada e, bir, bir, bir erkek bir kadına dese ki karıcığım dese buyur bey dese nikah kıyılmış olacak. İbn-i Abidin'e bakarsanız görürsünüz. Niye? Millet duydu ya. Ha, tiyatroda bile geçerli olacak. Peki bunu geçerli yapmak için Hanefiler ilgili hadislerin tamamını almamışlardır. E, ayetler de uymuyor. İlgili Bakara suresi 232. ayetin şart kısmını almamışlar. Birinci bölümünü almışlar. Allah bir şart koşuyor. Diyor ki Estağfirullah فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ اِنْ يَنْكِحْنَ اَزْوَاجِهُنْ اِذَا تَرَادَوْا بَيْنَهُمْ بِالْمَعْرُوفِ Aralarında marufa göre anlaşmışlarsa kadın ve erkek nikahlanmalarında engel çıkarmayın. Marufa göre anlaşmışlarsa gelin bakalım. Yani bugün mesela anlaşılması için söylüyorum. Bugün şeyde kıyılan nikahlar Kur'an ve sünnete çok çok daha uygundur. Yani şu anda belediyelerde kıyılan nikahlar mezheplerin görüşleriyle kıyas kabul etmeyecek kadar Kur'an ve sünnet uygundur. فَلَا تَعْضُلُوهُنْ لَنْ يَنْكِحْنَ اَزْوَاجَهُنْ لِذَا تَرَادَوْ بَيْنَهُمْ بِالْمَعْرُفِ Şimdi her, her dilde şart ortadan kaldırılırsa evet. cümlenin hiçbir anlamı kalmaz. Şu şartta böyle dersin. Bunlar şart ortadan kaldırıyor. Ama bu Allah'ın kelamı. Öyle insan sözü gibi değil ki. Gene ihtişamını devam ettiriyor şart ortadan kaldırsanız bile. فَلَا تَعْضُلُوهُنْ لَنْ kısmı kalıyor. Onlara baskı yapmayın. Eşleriyle nikahlanmaları konusunda. Baskı yapmayın. Sözü yine bir yetkiden haber vermiş oluyor. Çünkü Herhangi bir, hiç alakası olmayan bir adama, sokaktaki bir adama desen ki ya engel olma şu kadının evlenmesine nedir? <laughs> ya sen Benim ne yetkim var ki engel olayım der değil mi? Engel olmayın diyorsa bir yetkiden bahsediyor. Ve Hanefiler, şartı kaldırmakla yetinmemişler. Fela taaduluhun ne kısmını da kaldırmışlar. Bak hiçbir ayet almamış. Şey, hiçbir hadis almamışlar. Ayeti de iyice kırpmışlar. Sadece en yen kihne ezvacehun eşleriyle nikahlanmaları burada nikah fiilinin faili kadın o zaman bu velisiz, denetimsiz nikah geçerli hale yet geliyor. Şimdi burada yapı bu. Siz burada nasıl şey yapabileceksiniz? Efendim yok efendim sünnet Kur'an'ı arz edecekmiş. Sünnetin dediği gibi sadece muhatabına cevap vermek için bu kullanılır. Yoksa kendi şeyi yok. Ben mesela talebelere şey okuturken mesela bir cümle, bir geçer. Dedim ki bak bu cümlede ben bunları isterim. Çünkü ilk önce girişte güzel bir cümle yazarlar ama alt tarafı bomboştur. Oldu mu? Bakın şimdi şu el mebsut. Hanefi mezhebinde en güvenilir kitapların başında gelir. İmam Serasi tarafından yazılmış. İmam Muhammed'in kitaplarını şerh eden bir kitaptır. Burada diyor ki De delil, delil alıyor denetimsiz nikahın geçerliğine dair. Fela cüneh aleykum fîmâ fealne فِي Bakara 235. Kocalarından, kocalarından ayrılan kadınların nikahlanmalarında diyor. Fela cunah aleykum size bir günah yoktur. Fi ma fe'alne kendi başlarına yaptıkları bir şeyden bil maruf, marufa uygun olması şartıyla. Bu ardı burada bil marufu çıkarmış. Çünkü o bil marufu koyarsanız denetimsiz nikahı olmayacağını gösteriyor. Ayetin o kelimesini burada koy, koymamış. İsteyen herkes bakabilir. Kaçıncı cilt? Beş. Beşinci cilt. On birinci sayfa. İsteyen herkes bakabilir. Bizi suçlayanlardan da cevap bekliyorum. Burada bütün dünyanın düşmanlığını celbetine pahasına Cenab-ı Hakk'ın dinini anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi bak. Ondan sonra Hatta tenki azevcen gayra almış. Üçüncü kez boşanan kadınla ilgili uzun uzun hükümlerden sadece cımbızda iki tane kelimeyi seçmiş almış. Ondan sonra en yenkihne ne demiş? Yani ayetin şartı yok. İza teradav beynum bil maruf yok. Fela taaduluhun ne de yok. İki tane kelime. Ya kimin sözünden böyle bu kelimeleri cımbızla çıkarırsanız istediğiniz şeyi söyletirsiniz. Ve bu Allah'ın kelamı. Tekrar ediyorum. Bir tek hadis yok. Halbuki bu dünya kadar sayı hadis var. Peki ve bel hadisleri de buraya yazmış. Yani gören de zannediyor ki bunlar hadise uyar. E ne, ne olacak? Verdiği fetvada hadis yok. Verdiği fetvada ayet yok.